4. Hala buradayım.
Mağara çıkışı az önce çöktü ama giysimden ve görüntü bağlantıdan hala sinyal alıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi daha demin videoyu durdurmuştuk.
Başka bir çıkış yolu görüyor musun?
Devam ediyoruz.
Olumsuz Akbaba. Sadece bir giriş görüyorum.
Akbaba olumsuz.
Olduğun yerde kal. Seni oradan çıkarmak için destek yollayacağız.
Harbi Akbaba aynen.
Bu saatler sürebilir. O mağaradan çıkmanın bir yolunu bulacağım.
Karar senin Nomad. Yerinde olsam taşıyabileceğim bütün cephaneyi alırdım. Orada neyle karşılaşırsın bilinmez.
Buyuran mermi falan var mı? Daha gideriz
Aklını senin dikeyim oğlum.
Nomad, görüntü bağlantısını kaybediyorum.
Mermi varken almadı. Kesin şimdi canavar çıkacak.
Benim... Nomad!
Akbaba bağlantı kesiliyor. Beni duyuyor musun? Tamam.
Bilmiyorum.
Akbaba orada mısın? Sinyali yükseltmeye çalışıyorum. Bunu görebilirsiniz umarım. Size ne gördüğümü söyleyeyim. Tünel gibi bir yerdeyim. Bir mağarada. Kristalize kayaya benziyor ama inşa edilmiş gibi.
Aynen.
Böyle bir şey hiç görmedim.
O ne lan?
Karanlık ve soğuk.
Canavar değil mi la o? Evet o.
Çok soğuk.
Ama.
Allah belanı
Duvarlar tıpkı dış kabuk gibi.
He ama
Düzgün yapılı değil. Sanki
O ne
bunlar
organik gibi görünüyor.
lan?
işte bunlar da diye bu canavarlar.
Umarım bunu görebiliyorsunuz.
Bunlar dalıyor.
Bir şey kıpırdıyor.
O siktir. O ne kadar büyük canavar.
Siktir. Prophet'ı yakalayan şeylerin
Aa siktir.
<laughs>
aynısı.
<laughs> Amına koyayım, aynı anda çıktı.
Şansa bak. Bartu siktir dedi, o da siktir.
Adam benden çıktı lan. Aynı anda siktir biraz. Michael Jackson'a bağlama lan. Şizofren.
Ne yapacağız acaba?
Ne oluyor? Yer çekimi kayboldu. Dengemi sağlamak için iticileri kullanıyorum.
Uçuyoruz. Aa!
Alışmam biraz zaman alacak.
Uçan bir kol geliyor. Neyse ip mal.
Ne sikeceğim? Mal ip diyor.
Ananı sikim. Bilgisayara çaprazlama bakıyorum. İpmiş lan o. Pardon arkadaşlar. Yiğit beni küfür etti. Terbiyem bozuluyor senin sayende. Tamam mı? Terbiyemi bozma.
Oğlum niye açılmıyor kapılar? Aha.
Bakalım kaçıncı dakikadayız. Daha 7 dakika 29 saniyemiz daha var. Herhalde. Yok lan, hangi ara 7 dakika geçecek?
Ha siktir, bu da neydi?
Ha siktir. Bu da neydi? Bak ben de dedim. <laughs> Olmadı ama.
Aha bak orada canavar var, bak gidiyor.
Ha.
Bak görüyor musun, gidiyor.
Gidiyor, evet gördüm.
İyi yolculuklar kanka. Nereden?
Uf.
Bu ne la öyle?
Sanki beni geriye iten bir akım var.
Mouse lan.
Akıma karşı hareket edeceğim.
Edince öyle pampa. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Ben büyük ihtimalle yani benim bilgisayar XP yaratık önünde gerizekalı.
Burada yalnız değilim.
Benim bilgisayar XP'de şu an yani bir gerizekalı adam yüzünden bilgisayarı tamir ederken Windows 7'den XP yapmış adam. Sistemlerini de küçültmüş gerizekalı. Anakartını değiştirmiş işte. Güya şaklabanlık yaptığını sanıyor. İşte ben Windows 7 Ultimate yapıp sistemleri yükselteceğim. Sistemleri yükselteceğim işte. O zaman oyunlar şu anki kastığı gibi kasmayacak. Yani Crysis kasmıyor ama Dead Island falan kasıyor. Onlar da biraz işte. Normal oyun oynarken kasmıyor da video çekerken kasıyor.
Enerji kritik.
Bir şey gelip bana çarptı.
O ne lan? Buna koyayım.
Hello.
Sana da lo yaparım. O minigun alsana.
Ama mermisi yok ya. Neyse çok mermisi.
Lanet olsun. Akım daha da güçlendi. Bunu bu makineler yapıyor olmalı. Gücü kesmeyi deneyeceğim.
Ara kablo nerede la? Nerede la kablo?
Oğlum içine
5 dakikamız. 5 dakika 11 saniyemiz daha var. Videonun bitmesine.
Nereden gidecek?
Minigun'un mermisi yok diyorum. Aa var, yokmuş hakikaten. 500. Aa 500 mermi de bir anda hemen bitmez.
Oğlum yedek mermisi yok onun. Evet. Oyunu bitirmiş.
İnternetten tam çözümünü izlersen oyunun bitişini de görürsün ama bitişini izlediğin halde niye bulamıyorsun?
Nasıl
Bu bölümü niye bulamıyorsun? İzlediysen. Son tüm oyunu.
Ne yapıyorsun?
Besle.
Hadi oğlum. Can.
Bunun da mermisi az. Şu anda en fazla mermi minigun.
Maksimum güç. Maksimum hız. Enerji kritik.
Ya öyle mi? Oyun geçemiyoruz. Ne? Çok sahnesi.
Tamam.
Anasını be, geçmiyor. Bakalım. 3 dakika 35 saniye. 3 dakika gerçekten.
Maksimum zırh, maksimum hız.
Hadi hadi hadi.
Türkler kadar böyle şey yok lan.
Lan çekiyorum ya tekrar.
Ne? Geçtik de daha ne geri çekiyor?
Enerji kritik.
Lan lan ölme.
Tam bir orospu çocuğu.
Ha onu mu kıracağız? Lan.
<laughs> Onu mu kıracağız diyor.
Kıracakmışız.
Pis. O kadar uğraştırıyor.
Biraz sonunda.
İşe yarıyor gibi.
Yok be.
Oğlum videonun yarısını harcadım lan.
Aynı videonun yarısı.
2 dakika 53 saniye. Daha çekeceğiz.
Bu bölümde de hiç savaş yokmuş ha. Tek gördüğümüz bir tane zombi. Ay zombi nereden?
Zombi mi la o? Uçan deniz anası gibi bir şey.
Uzaylı. Uzaylı gibi bir şey. İki tane yol var. Hangisi acaba? İlk şuna gidelim.
Enerji kritik.
2 dakikamız var hadi Yiğit.
O zaman burada bitirelim, hemen tekrar başlatalım mı?
Tamam yapalım.
O zaman burada bitiriyoruz.
Arkadaşlar bakın. Sizin için o kadar video çekiyoruz. Bak yorum yazın. Duyunuz mu lan? Duymayan zaten bir şey diyeceğim de neyse. <sighs> 2 dakika. Tam 2 dakika.
Siktir. Tövbe.
Bu ne lan? Tipe bak oğlum.
Siktir.
Uy, o ne oğlum? Mutant geçirmiş yaratık lan o.
Oğlum bu benim amcamın oğluna benziyor.
Yiğit'in amcasının oğlu, duyuyor musun?
Neyse burada 2 dakika hemen bitirelim.
Tamam, yeni video çekeceğiz. Bye bye.